Serkan Güler, 1980 Bursa doğumluyum. Erkek lisesinden sonra radyo, televizyon ve kamu yönetimi bölümü okudum. Ondan sonrasında İstanbul'a taşınıp sinema ve reklam sektöründe yönetmen yardımcılığı ve yapım yardımcılığı ile işe başlayıp devamını getirdim. Sinema filmlerinde prodüktörlük, reklam filmlerinde prodüktörlük, prodüksiyon amirliği yaptım. Freelance çalıştığım için dükkan işletmeye de vaktim oluyor. Gerektiği zamanlarda İstanbul'daki işimin başındayım. Gerektiği zamanda Bursa'da dükkanın başındayım. Yerli yabancı birçok sinema filminde bulundum. Türkiye'de en çok bilinenlerden bir tanesi Recep İvedik. Onun birinci bölümünün prodüksiyon amiriyim. Onun haricinde ünlü yönetmen Safa Önal'ın Jübile filminde yer aldım. Yine prodüksiyon görevi yaptım. Geri kalanında daha çok yabancılarla, yani yurt dışından Türkiye'ye gelip burada reklam veyahut da sinema çekmek isteyen prodüktörlerin projelerinde ülke prodüktörlüğü görevini üstlendim. Böyle birçok işim var.
Evet, peki. Sonra bu dükkanı açmaya karar verdim.
Evet, dükkan açmaya karar verdim. Yani freelance çalışıyorum. Toplamda benim yıl içinde çalıştığım 2 aya, 3 aya filan tekabül ediyor. Yani bir sinema filmi bir aydır mesai olarak. Bir reklam filmi bir haftadır, 10 gündür. Bunların hepsini toplarsınız yılda 3 ay ediyor. Geri kalan 9 ayı değerlendirme adına da burada dükkan sahibi olmayı düşündüm.
Evet. Fotoğraf çekmeyi seviyor muydunuz?
Çocukluğumdan beri, 5 yaşımdan beri fotoğraf çekiyorum. Asıl uzmanlık alanım fotoğraf. Zaten sinemada yaptığım görevlerde, yani özellikle yönetmenlikle alakalı olan kısımda işin özü fotoğraftır.
Hı hı.
Yani sinemadaki her bir saniye 24 ya da 25 kare fotoğrafın arka arkaya gelişmesinden oluşur.
Hı hı.
Bunun bir karesini en iyi şekilde öğrenmek lazım ki ondan sonra sinemada derdini anlatabilesin.
Hı.
Durum budur yani fotoğrafla ilgili.
Evet. Peki BUSMEK'e nasıl geldiniz?
BUSMEK'e nasıl geldim? BUSMEK'i zaten takip ediyordum. Düşünmüştüm böyle bir işleri. Stüdyo ile alakalı, yani şimdi şu an yaptığım fotoğraf stüdyosunun ebatsal olarak daha ilerisinde düşünüyorum işi. Stok fotoğrafçılığı yapmayı planlıyorum önümüzdeki süreçte. Stok fotoğrafçılığı nedir? Herhangi bir dergi ya da görsel mecrada kullanılacak fotoğraf veyahut da video çalışmalarının önceden fotoğrafçılar veya işte video makerlar tarafından paket olarak çekilip çeşitli internet siteleri üzerinden satışa sunulması ihtiyaçlar doğrultusunda.
Bir adım oldu o zaman.
Evet. Bu yapılması gereken bir adımdı. Çünkü şimdi okullarla da işler yapıyoruz. Yani okulların yıllıklarını hazırlıyoruz, anaokullarının fotoğraf çekimlerini yapıyoruz. Bu süreçte herkes yer sorar oldu bana. Yani yeriniz nerede, stüdyonuz nerede diye. Nihayetinde insanlarla iş yapıyorsunuz, karşılığında para alıyorsunuz. Onlar da bir dükkan görmek, bir mekan görmek istiyorlar size ait. Yani dükkanı aslında bunun için açtım. Şimdi sorduklarında nerede? Evet, dükkanımız burada, vergi levhamız bu, yerimiz burada. Gelin çayımızı kahvemizi için diyoruz. İşletmemizde stüdyo olarak baz aldığınız zaman burada günlük vesikalık çekimler oluyor, biyometrik fotoğraf çekimleri oluyor. Bazen boy çekimleri olabiliyor. Çocukların fotoğrafları ya da işte bir sünnet düğünü yapılacaksa sünnet çocuğunun fotoğrafı, gelin damat fotoğrafı, bunlar çekilebiliyor. Bunun haricinde dükkan olarak dışarıda çalıştığımız düğün salonları olabiliyor mesela. Yani düğün salonlarının sezonluk işlerini alabiliyoruz. Orada bir yıl içinde yapılacak tüm düğünlerin çekimlerini biz üstleniyoruz. Bunlara hiçbir şekilde mekan sahipleri karışmıyor. Müşteriyle tamamen biz muhatap olup istedikleri neyse o hizmeti onlara sunuyoruz paket olarak.
Peki bu BUSMEK eğitimlerinden nasıl haberdar oldunuz?
BUSMEK eğitimlerinden nasıl haberdar oldum? Arkadaşlarım daha önceden BUSMEK'ten akabinde de KOSGEB'den faydalanan arkadaşlarım vardı. Onlar önermişlerdi. İşte gittiğim sezonda, geçen sene Nisan-Mayıs sezonunda da BUSMEK'te veriliyormuş bu kurs. Geldim, kayıt oldum. Fotoğraf stüdyosu açmak istediğimi belirttim. Karar kurulundan da geçti bu. Yani fotoğraf stüdyosu açıyor olmam cazip geldi insanları. Çünkü orada jüriden aldığım cevap şu da, aa ne kadar güzel, ilk defa fotoğraf stüdyosu için başvuran oldu. Genelde insanlar hep lokanta, işte kahvaltı salonu falan filan açmak için geliyorlardı dedi. Yani anladığım kadarıyla oraya daha bir cazip geldi bu işte abi, üretken, yaratıcı geldi. Farklı bir dal olduğu için. Eğitimlerde Türk ticaret hukukuna göre bir işletmenin açılış aşamasında yasal olarak neler uygulanabileceği, sonrasında yasal olarak yine nelerin uygulanması gerektiği, bunda vergilerden ruhsatlara kadar, tüm izinlere kadar her şey teferruatıyla anlatıldı bizlere. Yani o kurstan çıkan herkes açacağı işletmenin ilk etapta ama ruhsat ama izin olarak, sonrasında da ödeyeceği ve vergi dilimlerinden tutun yine gerekli tüm yasal evraklara kadar her şeyini öğrettiler kursta.